Bugün Eternal Night yani FNAF oynuyoruz. Girelim. Hadi gir bey. Burada buna katılalım. Ah, girilmedi. Olsun. Bu da olmadı. Buna girelim. Bu oldu. Ve bir saat sonra görüşürüz. Ve arkadaşlar gidiyoruz. Sonunda bulduk odamızı. Hadi gir gir gir. Başladık. Aa dur, başlamamışız. Loading yazıyor. Skiple. Hadi skip. Tamam. Yüklendi. Yüklenmedi. Tamam, ben de bastım. Loaded. Yüklendi. Buradan lantırmam. Bir de maske alayım. Aldım. Herkes iki kişi kaldı. Sadece iki kişi de alsın. Hadi iki kişi, iki kişi, iki kişi de alsın. Son bir kişi ve aldı. Başladık. Oh, çok kaliteli lan. O neydi? <laughs> O ne? O Bonnie. Freddy geliyor. Kaç. Freddy geliyor. O Bonnie. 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 Bonnie.
Bonnie. Dur Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie. Onu <laughs> Freddy, Freddy, Freddy. Ferdi. Onun <laughs> orada. Git hadi. Buraya geliyor, buraya geliyor. Lan kaç, buraya geliyor. Gel şuraya gel, buraya geliyor. Yok, burada değilmiş. Foxy. Foxy. Foxy ne oldu? Foxy'nin peşinden koşacağım. Foxy. Aa, gözü şey oldu. Kaç kaç kaç. Oradan biri geliyor mu? Biri geliyor tabii. Biri geliyor. Gel. Gel çabuk gel. O ne lan? Dur. O ne? Ananı. Oradan geliyor. <gasps> Oradan geliyor. Git şuradan. <laughs> Oradan geliyor. Gel gel. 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 Bu ne? Bu ne? O ne? Lan ya kurtar beni. Kurtar. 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 Lan bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Buradan gelecek. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bu Tazmanya canavarı kaçın lan. Bu ne? Bu ne? Dur Freddy maskesiyle bakayım. Aha. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Zaten Foxy mi gelmiş? Evet, Foxy galiba. Aç kapıyı aç. Oradan geliyor. Kim? Onun Foxy.
Fox. Çık. Çık çık. Çık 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 çık. Oğlum orada bu ne? Bu kim? Onun Golden Freddy. Kaç. Golden Freddy. Onun lan içeri al beni. Kameralar. Kaç kaç. Geliyor, oradan ses geliyor. Ananı ananı Fanta. Neden? Gel. O kim? Gir gel. Burada ne var? Aa, Foxy. Chica. Chica da orada. Chica da orada. Lan git şuradan. Chica orada. Aa, gözün kör oldu işte. Chica. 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 Ben buradan kaçıyorum. Chica buradan ayrılmayacak mı? Yok, ayrılmayacak. O ne lan? Bir şeyin sesi geldi. Dur. Geri dön buraya, geri dön. Chica işte. Orada. Onu Foxy gördü ya. Foxy gördü. Foxy gördü işte. Ya Foxy. Foxy öldürdü beni ya. Free Revive var mı? Free Revive var mı? Galiba yok. Abi varmış varmış. Doğu, yeniden doğu. Koş koş koş. En son buradan koştuk. Chica buradaydı. Evet, benim şeylerim burada.
Chica burada. Ne oluyor lan? Onu. Ana Bonnie, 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 Bonnie. Bonbon. Freddy maskesini tak. Nereden geliyor lan o? Chica niye orada? Ananı. Hayır ya. Freddy girebiliyormuş vente. Vente şunun pozları. <sighs> Ya vente girebiliyormuş. Bilmiyordum ben. Hadi yeniden doğ. Yeniden Freddy Bey. Abi. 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 Neydi lan? Aa, hala yaşıyorlar. Freddy. Foxy Milano. Foxy evet. Foxy lan çekilsene. Lan bak. Oğlum. Dur. Dur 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 dur. Hayır, buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Ne lan? Nerede? Burada bir yerde.
Foxy, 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 dur. Foxy. Foxy. Bonnie'ymiş. Bonnie. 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 Hı? Dur. Yardıracağım. Yardıracağım. Benden günah gitti. Hayır. Dur. Nerede o? Bu arada arkadaşlar onu He. Bu arada arkadaşlar facecam'li videoyu istiyorsanız bu kanalı 50 ya da 50 abone yapalım. 50 abone. Canlı yayın açılması için. Zaten gönderi atmıştım eskilerden. Eh. Koş koş koş. Lan hayır. Hayır aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Kapı, kapı, kapı aç kapı. Kapı. Lan kapı. Lan kapı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. <laughs> Teşekkür ederim. Kameralarda kimler? Çocuk var. Dur. Tamam o çocuk, o çocuk. O çocuk, o çocuk, o çocuk. Bir şey mi yaklaşıyor? Front areas. Bonnie var burada. Cupcake var. Freddy var. Foxy var. Sıra sıra bakalım. Şimdi burada Foxy'ler var. Burada herkes var. Toplanmışlar. Bonnie var. Burada hiç kimse yok. Burada da hiç kimse yok. Burada da hiç kimse yok. Burada hiç kimse yok. Dur. Aa, burası çıkış. Çıkış lan burası.
Oo, Bonnie. Bonnie çık. Çık kameradan çık. Kameradan çık. Lan kameradan çık. Exit. Bonnie. Bonnie. Bonnie'ydi o. O Bonnie'ydi. Bonnie'ydi. Dur o. Bonnie. Ben kaçar. Ben kaçar. Orada Freddy de vardı. Ben kaçar. Hı? Dur bir dakika. Gelin durun gelin. Kimler var orada? Tamam. Gel diyor bu çocuk. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Bu çocuğu takip edeceğim. Ama bizim o çıkış mı? O bizi bir yerlere götürdü ama neyse. Ha sahneye götürdü. Oğlum ne sahnesi? Sahneye götürdü bizi burada. Herkes var burada. Ya bizi nereye götürüyor o çocuk? Buradan geldik zaten biz. Ya bir çekilin, nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Oğlum nereye gideceğiz? Freddy geliyor. Ha, gel tamam. Tamam, nerede o?
Dur. Işıklar gitti. Işıklar. Bu açıyor. Bu açtı kapattı. Şurada. Cupcake. Cupcake. İstemiyorum cupcake. Onu. Hayır. Nerede bizimkiler? Öldü mü? Dur dur. Öldüler mi? Yok, ölmemişler. Benim yanıma geldi işte. Yumruğu çaktı bana. Tamam, you did. Tamam öldüm, tamam öldüm. Bizim çocuklar da öldü herhalde. Hadi. Hadi. O sırada ben de bir su içeyim ya. Hadi. Hadi, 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 hadi. Ben de. Bizimkiler? Yok, bizimkiler yok tabi. Chica, Chica var. Bizimkiler burada. Hı. Tamam, bizim çocuklar burada. Hı. Kapat şunu. O giremedi değil mi? Hayır ya. Nasıl gördüm ben? Bonnie'ye öldüm. Bonnie. Oğlum Bonnie içeri girmiş lan. Bonnie içeri girmiş. Dur ben söyleyeceğim. Aha. Foxy.
Ha, Foxy. Foxy orada gidiyor zaten. Ben niye kafayı kap saat? Saat kaç lan? Lan elektrikler gitmiş. Oyunu nasıl bitireceğiz biz ya? Kaçtayız biz? Elektrikler var. Oyun bitti ya. He bizimkiler. Bizimki. Bizim ekipten biri. Burada Chica var zaten. Freddy kovalıyor. Ananı. Golden Freddy ya. Golden Freddy. Golden Freddy'yi ilk defa görüyorum. Golden Freddy bizim orada. Golden Freddy bizim ofiste. Bizim ofisin orada Golden Freddy. Hadi doğ. Yeniden doğ. Hadi şunu tak. Ben de bakıştım o. Ya oğlum. Ben orayı biliyorum. Biz çıkışa geldik, çıkışa. Çıkışa geldik biz. Tam dön. Dön, geri dön. Geri dön.
Bug yaptım, dur. Oğlum bug yapmıştım, ne güzel ya. <laughs> Yanımdan çıka geçti, ona bug yapmıştım. Ne güzel bug yapmıştım. Freddy Huggy Wuggy misin ya? Kaç tane dişim var? Dur bana ver onları. Bini ver. Bini ver. Maskeyi de bana ver. Maskeyi ver bana. Hele maskeyi ver bana. Şarjı yok. Cupcake. Sen hayırdır? Hayırdır sen? <laughs> Kurtar beni. O cupcake ne lan? Nerede o? Şurada. Ya oğlum ya. Oğlum bak. Bak. Adam dur ya. Cupcake. Cupcake. Kurtar şunu. At. Foxy. Freddy.
Freddy daha buraya gelene kadar. Ya oğlum nasıl içeri geçti ya? O kapıyı kapattım ben. Ben kapıyı kapattım. Ben kapıyı kapattım bir kere. Ben kapıyı kapattım. Ben kapattım kapıyı, hadi ya. O içeride mi kaldı şimdi? Yo oğlum, kapının önünden geçmiş ya. Kapıdan. Golden Freddy ya. Golden Freddy yayılmış oraya. Ben nereden göreyim Golden Freddy'yi? Oğlum Golden Freddy de çok yakışıklıymış. <gasps> Golden Freddy tabi Kastamonu ayısı olduğu için. Aha. Golden Freddy. Neredeydi lan o? Lan! Lan! Foxy canım papucigayım. Hı? Lan koş lan can. Kim yakaladı beni? Foxy mi? Evet. Foxy yakalamış. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun da sonuna geldik. Sizleri öpüyorum ve bye bye.